Çıkarttım durur mu o saat?
İki gün çalışır, rezerve eder kendini. İki gün şey yapar, milleri ön çarpıyor.
Ya bir, bir nevi o kol sallamanın
Önce dökerlerdi, sabun dökerlerdi.
diyorsunuz yani. Yapamayacağım saat Genel olarak.
Yok.
Tamir saatlerde. Nesidir yani en çok?
Çalışmıyor diye. Otomatik manyak değil.
Abi yine. İsveç saati.
İsviçre.
Sivas. Değil mi abla? Hmm. Bunu abim kendi kesiyor. Eskiden beri bildiğimiz güzel bir marka yani şeyde.
Bunlar zaten bunlar eski seramik.
Bu saatin ne sorunu vardı geldiği zaman veya da ne sorunu?
Usta.
Uğraşsanız bir günde çıkartır mısınız?
Çıkartırım tabii.
Anladım.
İş malzemeye bağlı. Mesela çok da hangisi?
Her tarafını çıkartıyor aslında abi.
Şu var mesela yani.
Evet. Uzak doğulu birine benziyor sanki değil mi?
Olay zemberek yapılmış diye ya da direkt yapılmış diye.
Ha onu ha.
Çarşıya gezmeye çıktım işte, kafamda saatçilik vardı. E, kalfa e, çırak aranıyor diye yazıyordu. Ben de içeri girdim kalfa lazım diye. Sen kalfa mısın dediler bana. Ben çırağım yani yeni bilmiyorum dedim. Ondan sonra çıraksan gel başla dediler. Başladım.
Biz
Kronometrenin saatleri zor olur.
öyle mi?
Bir de isteyerek yapmadığın için zor olur yani. Ama isteyerek yapsan her şey kolay.
Hmm. Herhalde o
Bu aralar dört beş anca yapıyoruz ama önceden gençliğimizde yirmi otuz tane saat yapardık.
tamir edebildiğiniz dönemler var.
E, kafese sökerdik. Günlük dört beş kafes saat toplardık yani. Söker toplardık.
Piyasada şey yapmak da ne kadar zor. Sa resmini çek üstad.
Vallahi bin sekiz yüzlü yılların saatini geldi yaptık. E, tabii bin sekiz yüzlü yılların.
Öyle mi?
Şimdi ben de parçaya bozacağım. Parçasını var. Duvar saati. E, bin dokuz yüzlü yıllardan cep saati çok geldi. Halen de geliyor, yapıyoruz. İyi bir saatin özelliği yani kaliteden onu biz biliriz ama tabii meslek harici pek bilemez. Yani dükkanda kalırdık e, yapmak için sahura yetiştirelim adamlar kalksın diye.
Masa saatleri birikirdi ha.
Aç aç oruç tutmasınlar diye saatlerini yapardık adamlar.
Evet.
Vallahi şimdi çırak geldi mi bana ne vereceksin diyor yani. Cumartesi haftalık ne vereceksin diyor. Ben altı ay haftalık almadan çalıştım meslek öğreneyim diye. İyi, bilene kolay.
Bilene kolay.
Bilene kolay. Malzeme oldu mu kolay. Eski olduğu için dolaplı saatlerin direkleri bulunmuyor.
Ha.
Ee, yedek parça.
Yedek parça.
Ona biz direk deriz.
Yedek parça.
O bulunmadığı için o zor.